Bismillahirrahmanirrahim. Öyle dualar var ki insanın içine işliyor. Öyle dualar var ki duayı okudukça kabul edileceğini hissediyorsunuz. Öyle dualar var ki isteklerin, taleplerin, arzuların, maksatların, gayelerin, amaçların var. Onların hallolmasını, Allah tarafından kabul edilmesini, o ihtiyaçları elde etmeyi, o hacetlerini gidermek istiyorsunuz. O dualar insanın hakikaten dua etmenin tadına varıyor. Dua etmenin lezzetini alıyor. Dua etmenin zevkini alıyor. O duaların bir tanesi, ben yeni bu duaya vakıf oldum. Yeni fark ettim. Mecmuatül Ahzab'da Ahmet Ziyaettin Gümüşhanevi Hazretleri'nin üç ciltlik Mecmuatül Ahzab kitabı var. Onu araştırırken bu duaya denk geldim. Maruf-u Kerhi Hazretleri. Maruf-u Kerhi Hazretleri Hicri ikinci asırda yaşamış bir insan. Bağdat'ta yaşamış. Ehl-i Beyt imamlarından on iki imamdan birisi olan Ali Murtaza Hazretleri'nin de kapıcısıdır, hizmetçisidir ve onun özel talebesidir. Onlar hem ilim almış hem manevi olarak ondan çok büyük imkanlar Allah ona bahşetmiş. Duaları kabul edilen bir zat. on sene önce Bağdat'ı ziyarete gittiğimde Bağdat'ta çok büyük bir mezarlık var. Bizim İstanbul'daki Karacaahmet Mezarlığı gibi, Eyüp Sultan Mezarlığı gibi, Edirne Şehitliği gibi mezarlıklar var. Ama öyle bir mezarlık ben dünyada görmedim. Maruf-u Kerhi Hazretleri çok sevilen bir zat olduğu için türbesi çok ziyaret edilir. Orada milyonlarca mezarlık var, mezar var. Ama Maruf-u Kerhi Hazretleri'nin böyle çok büyük bir türbesi, dev bir türbe yapılmış. Dönemin devlet başkanı tarafından ziyaret ettik. Gerçekten çok etkilendim. İşte Maruf-u Kerhi Hazretleri tasarrufu devam eden, vefatından sonra tasarruf devam eden dört kutup vardır. Birisi de Maruf-u Kerhi Hazretleri'dir. Yani onların tasarrufu, manevi etkileri devam ediyor. Bu zat çok güzel duaları var. Bu duaların bir tanesi çok uzun değil. Şöyle diyor. Kim bu duayı okursa ona gayb alemleri açılır. Hani kalp gözü açılır ifadesi var ya, kalp alemleri açılır. Ona gayb alemleri inkişaf eder ve bu duayı on dört defa okuyanın muradı, istekleri, talepleri yerine gelir diye böyle bir not var. Bu duayı ben okuyayım. Siz de amin deyin. Türkçesini de okuyacağım. Siz de tekrar edersiniz.
Dualarınızın başında olsun. Çok uzun değil. Yarım sayfalık bir dua. Şöyle başlıyor. Allahümme ya Latif, edrikni bil lütfikel hafi, ene muhtacun zelilun ve entel kaviyyul ganiyyü. Allahümme ya seri'al hesab, ya şedidel ikab, ya gafur, ya rahim ve ya halika külli şey. Ya fatıras semavati vel ard, ya falikal habbi ven neva, ya falikal isbah, ya veliyyel hasenat, ya dafi'as seyyiat, ya gafirel hatiat, ya satirel averat, ya mani'al beliyat, ya mugilel atherat, ya muhyiyel envat, ya münevvirel ardı ve semavat, akdi haceti fi hazihi saati ya ilahel evvelin vel ahirin, ya bedi'as semavati vel aradin, ya zel celali vel ikram ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ecmain bi rahmetike ya erhamer rahimin ve bi hürmeti Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Ya Allah. Kısaca bu duanın manasını da arz edeyim. Allah'ım ya Latif, bana lütfunun gizliliklerini idrak ettir. Ben muhtaç, zelilim. Sen kavi, güçlü, gani, zenginsin. Allah'ım, ey hesapları süratle gören, ey cezalandırması çok şiddetli olan, ya Gafur, bağışlayan, ya Rahim, rahmetiyle davranan, ey her şeyi yaratan Halık, ey gökleri ve yeri yoktan var eden Fatır, ey daneleri ve çekirdekleri çatlatıp yaran Falık, ey karanlığı yarıp sabah ortaya çıkaran Falık, ey iyiliklerin sahibi olan Veli, seyyiatı uzaklaştıran Dafi, ey hataları bağışlayan Gafir, ey ayıp ve kusurları örten Satir, ey belalara engel olan Mani, sürçmeleri görmeden hafife alan Mukil, ey ölüleri dirilten, ey yeri ve gökleri nuruyla aydınlatan, şimdi bu saatlerde ihtiyaçlarımı gider. Ey evvelkilerin ve sonrakilerin ilahı, gökleri ve yerleri eşsiz surette yaratan bedi, ey celal ve ikram sahibi, Efendimiz Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a ve bütün ailesine salat eyle, rahmetinle ey merhamet edenlerin en merhametlisi Muhammed Aleyhisselam'ın ailesinin ve sahabelerin hepsinin hürmetine Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah. Allah kabul eylesin.